Hepinize merhabalar. Bugün Kasım ayı Aslan Burcu için tarot açılımı gerçekleştireceğiz. İlk olarak genel enerjilerle başlamak istiyorum. Evet, Aslan Burcu arkadaşlarım için niyet ediyorum. Huzur gardiyanları, kapı, şüpheden daha fazlası. Şimdi genel enerjilerde e, şu şekilde yorumlamak istiyorum. Sıkı sıkıya tutunduğunuz bir şey var ve bu sizin huzurlu olmanızı engelliyor. Diyor ki o sıkı sıkıya tutunduğun şeyden e, vazgeç. Çünkü orada şüphe etmen gereken şeyler var. Kapıyı aç ve özgürlüğüne ulaş. Yani huzur seni bulsun. Zaten e, ilerleyen açılımlarda aslında neye değinmek istediğini ve neyi anlatmaya çalıştığını hep birlikte göreceğiz. Evet, Kasım ayı Aslan Burcu arkadaşlarım için niyet ediyorum. Bakalım Kasım ayı boyunca neler yaşayabilir. Kupa dörtlüsü, Kupa kraliçesi, adalet ve değnek dokuzlusu. Ee, tam bir şeyin sonucunu almak üzereyken yarım bırakılmışsınız ve beklediğiniz şey size verilmemiş. Bunu hayatınızın her alanına uyarlayabilirsiniz. Ve bu noktada diyor ki sizi e, tamamlanmaya yakın bu şeyden mahrum bırakan her ne her neyse ilahi adalet devrede ve o size verilecek. Kasım ayında Aslan Burcu arkadaşlarım tamamlanmak üzereyken sahip olabileceğin duygu, durum, somut olan neyse buna sahip olacaksın ve buna sebep olacak olan şey ilahi adalet. Yani seni mutsuz, tatminsiz ve hayal kırıklığına uğratan durumla ilgili sonucun, sonucunu alacağın bir durum gerçekleşecek ve bu da ilahi adaletle birlikte. Evet, şimdi iş ve kariyer alanına bir bakalım. Aslan Burcu arkadaşlarım için niyet ediyorum. Adalet kartı direkt kendine attı. Değnek konusu, Tılsım onlusu ve ölüm kartı. Burada e, az önceki söylediğim şey iş ve kariyer anlamındaymış arkadaşlar. Aslan Burcu arkadaşlarım, Adalet kartı yine kendini gösterdi. Önünü göremediğin bir noktadasın. Çünkü tam tamamlanmak üzereyken bir bitiş yaşanmış. Ölüm kartı geldi. Ve bu senin tamamlanmaya varmanı, değnek onlusu çok yakınken tamamlanmaya varmanı ve sahip olmanı engellemiş. Bu noktayla ilgili ilahi adalet devrede. Gönlünü ferah tutabilirsin ve o tamamlanma ilahi adaletle birlikte senin olacak. Şu anda önünü göremiyor olabilirsin. Fakat e, bu senin. O yüzden hakkın olan sana verilecek. İş ve kariyer anlamında ilahi adalet devrede. Şimdi Aslan Burcu arkadaşlarım için aile, sosyal ilişkiler, arkadaşlıklara bir bakalım. Aslan Burcu arkadaşlarıma niyet ediyorum. Dünya kartı, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Kralı ve Kupa Yedilisi. Biriyle bir tartışma e, yaşama durumun ve bu tartışmanın uzadığı durumla ilgili bir e, olaylar yaşanmış. Ve bu sende çok fazla karışık, kafa karışıklığı yaratmış. Yani öyle bir tartışma gerçekleşmiş ki ya sen ne şekilde bu noktaya geldiğinizi düşünüyor olabilirsin ya da e, bu e, aranızdaki tartışmanın ne sonuca varacağını düşünüyor olabilirsin. Ee, burada bu soğuk savaş ve kafa karışıklığı, aranızdaki bu tartışmaların sebebini çözümley- çözümleyemiyor olabilirsin. Neden olduğunu anlayamıyor olabilirsin ya da kendine ifade edemediğin için ya da karşındaki kişiyi e, haklı olup olmadığını anlayamıyor olabilirsin. Bu konuyla ilgili dünya kartı geldi ve burada aranızdaki tartışma bir şekilde son bulacak. Ve bu her ne şekilde sonuçlanırsa sonuçlansın senin hayrına olacak. Burada bir döngü tamamen bitiyor. Eğer tartıştığın kişi hayatında olması gereken biri ise bu kişi hayatında kalmaya devam edecek. Eğer bu tartıştığın ve uzun süredir soğuk savaş verdiğin kişi hayatında olmaması gereken biri ise tamamen hayatından çıkacak. Bu döngü tamamlanıyor. Şimdi Aslan Burcu arkadaşlarıma niyet ederek aşk kartlarına bir bakalım. Bu kart kendine attı. Kadehlerin süvarisi.
Dinarların beşlisi, kılıçların sultanı ve değneklerin dokuzlusu. Yine burada da tamamlanmak üzereyken bir şeyler bir sonuca evrilecekken e, beklediğin şekilde gerçekleşmemiş. Arada bir tartışma yaşanmış olabilir. Bir önceki açtığım kartlar aslında bununla alakalı da olabilir. Ve en başta açtığımız o somut şey aslında genel olarak hepsi tek bir şeyi anlatıyor da olabilir. Bunu kendi özel e, hayatınıza göre yorumlayın. Burada da yine aynı enerjileri verdi aslında. E, bir şeyden yoksun ve mahrum bırakılmışsın. Yani senin olması gereken sevgi ya da değer ya da ilgi verilmemiş ya da harcadığın emeğin karşılığını alamadığın konuyla ilgili soğuk bir enerjide olduğun durumla ilgili diyor ki merak etme. Tamamlanmak üzereyken e, bunu yok, seni yoksun bırakan ve bu noktada bırakan kişi, soğuk enerjide olduğun aklındaki kişi sana adım atmak için geliyor. Sana adım atmak için geliyor ve seni aslında tamamlanmaya vardıracak. Çünkü senin hak ettiğin bu. Yani o tamamlanmaya varmak üzere sen ne kadar soğuk enerjide olursan ol, karşındaki kişi yaptığının farkına varmış ve adım atmak için geliyor. Bir önceki açtığım aile, ilişkiler, arkadaşlıklar vesaire bununla ilgili de aslında bağlantılı ve ben hepsinin e, tek bir şeye evrildiğini düşünüyorum. Burada tamamlanmak üzereyken hak ettiğin sonuca varmak üzereyken orada bir durgunluk gerçekleşmiş ve sen burada bunun soğuk savaşını veriyorsun. Dünya kartı da geldi. Burada bir tamamlanma olacak. Hak ettiğin şeye sahip olacaksın. Evet, aşkla ilgili bir de e, Aslan Burcu arkadaşlarım için niyet ederek bir tavsiye kartı alalım. Ya da neyi bilmesi gerekiyorsa o gelsin. Bilgilerin eş zamanlılıkları. İki kart birden geldi. Yeniden inşa et ve iç dökmek. Bekle dedi. Burada e, senin beklemen gerektiğini e, şu anda mesela durağan enerjideyken ve o tamamlanmaya varmak üzereyken bir türlü Sahip olamadığın ve gerçekleşmediğini gördüğün durumla ilgili diyor ki yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Çünkü bunlar tesadüf değil. Bunlar planlı olması gerektiği için oluyor diyor. Ve sen burada senin yapman gereken kendini yeniden inşa etmek. Çok fazla stres, öfke, kaygı, hayal kırıklığı yaşamışsın ve bu yaşadıklarını kendi içinde kendini tamir ederek, kendini yeniden inşa ederek, kendini iyileştirerek bekleme sürecini bu şekilde atlat. Çünkü ilahi adalet devrede ve tam sonucuna varmak üzereyken bu noktada, bu aşamada durağan bir şekilde seni bırakan konuyla alakalı bir sonuçlanma gerçekleşecek ve hak ettiğini alacaksın. Bu süreçte de senin kendini iyileştirmen gerekiyor. Şimdi Aslan Burcu arkadaşlarım için kapanışa geliyoruz artık ve Şaman Kehanet destesinden bir kart çekmek istiyorum. Kurt geldi. Kurt kartı geldi. Bu da aslında şunu ifade ediyor. Sizin bir önceki açtığım kartta kendinizi yeniden inşa etmeniz ve içinizi iyileştirmeniz gerektiğini söylemiştim. Kurt kartı da aslında içsel rehberliğe güvenmeniz ve kendi vahşi doğanıza kendinizi yeniden ortaya koymanız gerektiğini söylüyor. Şamanın mesajı da aslında bir önceki açtığım kartla uyumlu bir şekilde. Sizin tamamlanmak üzereyken hayal kırıklığı, kaygı, stres yaşadığınız konularla alakalı merak etmenize gerek yok. İlahi adalet devrede. Bu süreçte beklerken zaten e, size gelmesi gereken, verilecek, gelecek her şey olacak ve beklediğiniz sonucu alacaksınız. Ama bu süreçte kendinizi yıpratmak yerine bekleme aşamasındayken kendinizi yeniden iyileştirmeniz ve yeniden kendi özünüzün farkına varmanız gerektiğini söylüyor. Evet, Aslan Burcu arkadaşlarım için de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarot açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.